Hello güzellikler, benim kanalıma çok hoş geldiniz. Rüya ben, İranlıyım. Türkçeyi çok sevdiğim için öğrenmeye çalıştım. Rehberlik yapıyorum. Türkiye'den İran'a tur getiriyorum. Özel turlar, özel rehberlikler de yapıyorum. Bugünkü videomuz İran'a gelmeden önce bilmeniz gereken şeyler. Hazırsanız eğer videoya geçelim. Birinci soru ne olabilir? İran'a nasıl geçebiliriz? İran'a üç yol ile gelebilirsiniz. Hava yolu, kara yolu ya da tren ile gelebilirsiniz. Ee, uçak yolu ile İstanbul'dan, Ankara'dan Tahran'a üç saatlik yol ve fiyatlar tarihe göre, mevsime göre farklı olabilir. Bir önceki videoda en güzel hangi tarihte Tehran'a gelebilirsiniz ve beş yüz T L ile hangi tarihte uçakla Tehran'a gelebilirsiniz söylemiştim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bir sonraki yol karayol. Siz Van'dan, Kars'tan ve bir sürü şehirden İran'a geçebilirsiniz ve çok ucuz oluyor. Özellikle oralarda yaşayanlar için. Başka şehirlerden gelmek isterseniz eğer uçakla Van ya da Kars'a geçip sonrasında karayol ile devam edebilirsiniz. Bu şekilde e, Tebriz'den falan sınırlara göre Tahran'a gelebilirsiniz şehirlere bakarak. Ve bir sonraki yol tren yolu. Doğu Ekspresi ile Tatvan ya Kars'a geçip oradan Tebriz'e geçip Tebriz'den tren ile Tehran'a gelebilirsiniz. Ee, eğer İran'ın güneyine gitmek isterseniz Tehran'dan yine de tren ya da otobüs, uçak ile Bandar Abbas yapabilirsiniz. Bandar Abbas'tan Hormuz Adası'na ya da başka adalara geçebilirsiniz. Eğer normal bir tarihte, yazında ya da ilkbaharda gelmeyi düşünüyorsunuz eğer, şöyle bir şey olabilir. Fiyatları daha pahalı düşünebilirsiniz. Çünkü e, o tarihlerde turistler bol bol geliyor İran'a ve bu yüzden otel parası, uçak bileti, her şey daha pahalı oluyor. Ve mesela beş yüz T L dediğim zaman orada söylediğim tarihler için geçerlidir. Siz yazında gelmek isterseniz eğer beş yüz T L e, belki üç bin, dört bin T L olabilir. Ve fiyatlar çok farklı olabilir. İkinci soruya geçiyoruz. İran parası ne? Canım arkadaşlarım, İran parası riyal diye geçiliyor. Ee, böyle on bin riyal bin tomana denk geliyor. Yani resmi paramız riyal ve halkın içinde geçerli olan tomandır.
Yani on bin riyal bin toman oluyor. Burada küçük bir fark var. Sadece bir sıfırı görmezden gelirseniz eğer tomana geçersiniz. Ve şu an T L ne kadar? bir T L bin sekiz yüz tomandır. Dolar ne kadar? bir dolar elli sekiz bin tomandır. Bugünlük için fiyatlar <laughs> söylüyorum. Her gün çok farklı oluyor. Yani İran'a geldiğinizde riyal dediğiniz zaman toman duyduğunuzda şaşırmayınız sakın. Şöyle bir konu var. Aynı konuda bir şey daha soracağız. Kredi kartı geçerli midir? Şöyle bir şey söyleyeyim. İran kartları ile tabii ki geçerlidir. Herkes kredi karttan kullanıyor İran'da. Ama Türkiye ve başka ülkelerin kredi kartı İran'da geçerli değil. Bizim kendi bankalarımız var. Melli Bank gibi, Saman Bank gibi bir sürü var. Ve sadece onların kartı ile İran'da A T M'den para çekebilirsin ve alışveriş yapabilirsin. Bir süre Türk arkadaşlarım kredi kart ile İran'a gelip ve parasız kaldılar. Hep nakit yanınızda taşıyın ki parasız kalmayın. Ve şöyle bir şey de var. Üçüncü soru. Peki İran güvenli bir ülke mi? Biz bu kadar parayı nakit getirsek nasıl olur, ne olur? Ben Tehran'la ilgili size bazı önerilerim var. Tahran'a geldiğinizde mutlaka ve mutlaka boynuklardan kullanın. Şöyle takın ve kıyafetiniz içinde saklayınız. Böyle hırsız falan olursa bir şey olmaz. İstediğiniz zaman böyle çıkartıp işinize yapıp, şöyle tutup işinize yapıp işiniz bitince işiniz bitince yine de kıyafetin içinde sokup saklayabilirsiniz. Yani bu küçük bir ihtimal. Yani size böyle e, zorla telefonunuzu alan yok. Sokaklarda gezdiğiniz zaman motorla hırsızlık yapanlar var. Bu yüzden çok dikkatli olun ve eşyalarınızı bir yerde bırakmayınız. Çünkü böyle hırsızlıklar olabilir. Bazı yerlerde tabii ki, yani güzel mahallelerde falan olmuyor. Ama denk gelebilirsiniz. Bu sizin şansınıza bağlı bir şey. Bu yüzden dikkate alın ve Böyle şeyleri düşünün. Ben kendim her ülkeye gidince paralarımız farklı farklı yerlerde saklıyorum ve bence bu daha mantıklı. Yani bütün paranızı bir yerde saklamayınız sakın. Farklı farklı yerlerde saklayınız. Böyle daha güvenli oluyor. Bazıları dışarı çıkıp ve polislerden korkanlar olur. Turistlere bir şey yapmazlar canlarım. Hiç korkmayınız, hiç sıkıntı çıkmaz. Gönül rahatıyla İran'da gezebilirsiniz. Kurallara uyduğunuzda bir şey olmaz size. Peki, dördüncü soru. İran'daki kurallar nedir? Nelere uymamız lazımdır? İlk önce maalesef başörtüsü ilgili bir kural var kızlar için. Öyle tam kapalı diye düşünmeyiniz. Öylesine bir şal takmanız yeterlidir. Yani saçlarınız belli olabilir. Sizin nasıl mezarlığa gittiğinizi düşünün ya da böyle nasıl camiye gittiğinizi düşünün. Öylesine bir şal takıyoruz ve düşerse bile turistim dersiniz, bir şey olmaz. Ama İran'da alkol tüketemiyoruz. Tüketmiyoruz yani. Alkol falan olursa üzerinizde sıkıntı çıkabilir. Ya da uyuşturucu yanınızda olsa sıkıntı çıkabilir. Yoksa başka şeyler sıkıntı olmaz. Hiç merak <laughs> etmeyiniz. Başka ülkeler gibi kurallara uyduğunuz zaman gönül rahatıyla gezebilirsiniz. Bazı kurallar garip olabilir ama kaç günlük bir şey olmaz. Eğlenceli. Turistler için farklı olabilir. Beşinci soruya geçeriz. Otel parası ne kadar? Şeh- şehirlere göre ve otellere göre farklı olabilir. Siz hostele mi gidiyorsunuz, otele mi gidiyorsunuz, nereye gideceğinize bağlı bir şey. Ve on dolardan iki yüz dolara <laughs> kadar falan gider belki. Yani gittiğiniz otelde bağlı bir şey bence. Çok farklı farklı oteller, farklı farklı odalar, farklı farklı yerler, şehirler var. sekiz e, yataklı odaya giderseniz eğer yüz elli iki yüz T L verirsiniz belki. Ama özel bir oda isterseniz beş yüz T L, dört yüz T L'den başlayan odalar var. Beşinci soru. Araba kiralayabilir miyiz? Araba kiralamak yabancılar için biraz zor olabilir. Çünkü, e, güvenmek amacı ile sizden bazı senetler isteyebilirler ve siz Farsça bilmediğiniz için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer sizin rehber ya da li-, lideriniz olsun ya da böyle tanıdık biri olsa sizin için araba kiralayabilir. Ama eğer tanıdığınız yoksa araba kiralamak çok zor oluyor. Ama araba kiralarsanız eğer gerçekten bedava gibi şehirde geçebilirsiniz. Çünkü ben, çünkü benzin çok ucuz.
Şöyle söyleyeyim size. Ulaşımı merak edenler mutlaka benim ulaşım videomu izlesinler. Hemen altında koyuyorum linki. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Yedinci olarak alkol konusu nasıl İran'da? Alkol bolun, alkol içmek yasak mı? Nasıl? Hiç kimse içmiyor mu? Alkol yasaktır ama bazı yerlerde içenler ve uyuşturucu satanlar var tabii ki. Ee, gizlice bulup içebilirsiniz. Bazı marketlerde bile satılıyor ama tabii ki yasak. Dokuzuncu. İran hayatı nasıl? İran gece hayatı nasıl? Gece yaşamı nasıl? Ee, sizde alkol yoksa nasıl eğleniyorsunuz? Bakın, alkol yok. Ama alkol içenler var. Ve alkol içmeyenler de var. Bir sürü şey var. Yani Türkiye'de eğlenmek için ne varsa İran'da da var. Ee, tabii klaplardan, barlardan geçelim. Ee, böyle kaçış odalar var ya, escape room. Bir sürü var. Rengarenk. Ee, Luna Park var bir sürü. Ee, havuz var. Bir sürü yer var. Yani eğlen, eğlenmek için gidebilirsiniz. Tabii ki seçenekler daha azalıyor. Ama bir sürü gizli ve açık seçenekler var. Son olarak İran'da internet nasıl alabiliriz? Sim kart konusu nasıl oluyor? Sim kart bayağı ucuzdur. elli yüz T L ile en fazla halledebilirsiniz. Yabancı bir, yani kimliğiniz ile yabancı bir sim kart alırsınız ve üstünde internet de var. on gigabayt falan. Ee, yine de internet almak isterseniz eğer o da yirmi elli T L falan düşer en fazla. Ve bayağı güzelce kullanabilirsiniz ama V P N ile açılıyor her şey. Instagram, WhatsApp, YouTube, bir sürü şey yani her şey <laughs> V P N ile açılıyor. Tek sıkıntınız o olsun bu şekilde. Ya da V P N ile uğraşmak istemiyorsunuz eğer, Türkiye'den yurt dışına paketleri satın alıp İran'a gelirseniz ve V P N'e ihtiyacınız olmaz. Ama o şekilde daha pahalı oluyor. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz video yapmamı istediğiniz konuda mutlaka yorum yapın. Sizin için video yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşürüz.